Hava atışı yapıldı. Jaiteh çeldi. İlk hücum Empera Halı Gaziantep'ten. Geri döndü. Tekrar bir ikili oyun. Jaiteh 3 saniye kala atışı isabetli. İlk hücum. 2013-2016 arasında Nanterre forması giymişti Fransa'da. Jaiteh bu arada Tarık Philip çok güzel boşluk yarattı kendine. Cem Ulusoy. Doğan'ın perdesinden çıktı Cem. İçeri yüklendi. Lemar'ı buldu. Brenton Lemar da potayı buldu. Brenton Lemar. Akun Pursel ısınmaya çalışıyor o da. Bir şut daha denedi. İsabeti buldu. Akun Pursel kritik bir üçlük. Şimdi Akun Pursel. Akun Pursel. Çok iyi kıvrıldı Akun Pursel. Marco Thomas, Metehan devrildi. Thomas geri çekilerek atışı, sevdiği toplar. Marco Thomas. Akun Pursel reverse, geri çekilerek atışı Akun Pursel isabeti buldu. Can Uğur bomboş kaldı Cem Ulusoy. 3 sayılık atışı isabetli. Cem Ulusoy. Can Uğur Öğüt 5 saniye kaldı. Pas arası geldi. Tarık Filip'ten çaldı topu. Tarık Filip arkasında Akun Pursel var ama kendisi bitirdi. Tarık Filip hemen topu getirdi. Berk Uğurlu. İndirdi Berkan'a. Berkan isabeti buldu. Berkan Durmaz. 42-35. Akun Pursel şansı da yaver gitti. Farkı 7'ye çıkardı. Baskı var. Topu da çaldı. Akun Pursel ters smaç. Akun Pursel. Rebound mücadelesi, top Can Uğur Öğüt'te kaldı. Marco Thomas 3 sayılık atışı başarılı. Marco Thomas kritik bir üçlük daha sokuyor. Semai Christon. Jeremy Simmons devrildi. Tarık Philip fake'ine cevap aldı. Tarık Philip boyalı alana girdi. El üstünden, yüksekten bombeli Tarık Philip. Top kayıpları Tofaş'ta. Şimdi Rashad Kelly potaya gitti. Rashad Kelly. Cem Jaiteh devrildi. Rashad Kelly 3 sayılık atışı başarılı. Rashad Kelly farkı 4 sayıya indirdi. Topta Kelly'de kaldı. Rashad Kelly hemen yarı sahayı geçti. Kelly durmadı hiç. Birebir oynuyor. Kelly bir turnike başarılı. Rashad Kelly. Berk Uğurlu. Jeremy Simmons devrildi. Köşeden Semai Christon üçlüğü buldu. Semai Christon çok kritik bir katkı. Doğan devrildi. Lamar topu kaybetti. Brenton Lamar basit bir top kaybı. Semai Christon adımladı içeri. Semai Christon. Semai Christon. Brenton Lamar. Lamar potaya gitti. Blok geldi Semai Christon'dan. Semai Christon blokladı. Akun Pursel potaya gitti. Neler oluyor Gaziantep'te, neler Akun Pursel. Travis Simpson. İkinci atışında isabet yok. Hücum reboundu Cem Ulusoy aldı. Cem dışarı döndü. Bir hücum daha Gaziantep'te. Can Uğur Öğüt isabeti buldu. Can Uğur Öğüt 3 sayılık basket. 68-67. Berkan Durmaz topu çıkardı. Semai Christon 3 saniye var. 2 saniye Christon potaya gitti. Blok geldi. Semai Christon'a maç bitti. Maç sona erdi. Gaziantep kazanıyor.